Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El mebniyyü ala sukuni. Sukun üzerine mebni olanlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve lemma feragtu min zikril mebni ala dammi. Ne zaman ki damme üzerine mebni olanlardan kurtulduk, yani zikrettik, nihayete erdirdik meseleyi. Zekertu el mebni ale sukuni, sukun üzerine mebni olanları zikrettik. Ve messeltu lehu bi men ve kem. Buna da men kelimesini ve kem kelimesini örnek vererekten misallendirmiş olduk. Tekulu, sen dersin, caeni men kâme ve ra'eytu men kâme ve merartu bi men kâme diyerekten men kelimesi arkadaşlar ismi mevsuldur. Lafzen mebnidir, mahallen i'raplanır. Birincisinde merfu, ikincisinde mensup, üçüncüsünde de mecrurdur. Fetecidu men mülazimeten lissukuni fil ahvali telaseti. Üç halde de sukune lazım olarak görmüş oluyorsun. Ve keze tekulu kem maluke. Yani ne kadar malın var. Ve kem abden melekte, kaç köleye malik oldun. Ve bi kem dirhemin iştereyte, kaç dirheme satın aldın. Fe kem fil misalil evveli, birinci misaldeki kem fi mevdi'i ref'in, ref yerindedir. Bil iptidai inde Sibeveyhi, Sibeveyh'e göre amil manevi olan iptidayla merfudur ve müptedadır. Ve alel haberiyeti indel ahfaş, ama ahfaş'a göre haberdir. Mukaddem olmuştur. Ve fittani fi mevdi'i nasbin, ikinci kem ise nasb yerindedir. Alel mef'uliyeti bil fi'lillezi ba'daha. Kendisinden sonraki fiil kendisini nasb etmiştir. Öne geçmiştir. Niye? Çünkü istifham edatıdır. Sadaret hakkı vardır. Ve fitthalisi fi mevdi'i hafdin bil ba'i. Üçüncü yerde de ba ile mecrurdur mahallen. Ve hiye sakinetun fil ahvali selâseti. Üç halde de sakindir. Kema tera, gördüğün gibi. Ve lemma zekertu el mebni ale sukuni müteahhiren, sukun üzerine mebni olanları sona bıraktığımdan dolayı yanlış anlaşılmasın.
Haşitu min fehmi men yetevehhemu ennehu hilaful asli. Yani insanlar, talebeler şöyle zannetmesinler, bu sukun üzerine mebni olanları sona bıraktığımdan dolayı sukun üzerine mebni olmak aslında asıl, yani mebnide asıl olan sukun üzerine mebni olmaktır. Rütbe bakımından bu normalde birinci sırada gelir. Ancak zikren onu tehir ettim, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ve defa'tu hâzel vehme bi kavli, ben bu davranışımın yanlış anlaşılmasını şununla def ettim. Ve huve aslul binai diyerekten mertebesini, rütbesini belirtmiş oldum. Peki. El fi'lu ve aksamuhu. Konumuz fiil arkadaşlar. Üç türlü fiilimiz vardır. Mazi, muzari, emir. Ve emmel fi'lu feselasetu aksamin. Fiil üç kısımdır. Tabi lazım fiil vardır, mutaaddi fiil vardır, tam fiil vardır, nakıs fiil vardır. Derken kendi içerisinde farklı farklı gruplandırabiliriz, sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Peki madin, mazi fiili vardır arkadaşlar. Ve yu'rafu bi ta'i te'nisi es-sakineti. Peki bir fiilin mazi olduğunu nereden anlarız arkadaşlar? Kendisine sakin ta bitişiyorsa ve binauhu alel fethi, fetha üzerine mebnidir. Ke darebe illa ma'a vavil cemaati, ama kendisine cemiyet ifade eden vav bitişirse o müstesna, fe yudammu, o zaman damme üzerine mebni olur. Ke darabu ev damiril merfu'i el mutaharriki, veya mutaharrik merfu damir kendisine bitişirse yine fetha üzerine mebni olmaz. Fe yusekkenu ke darabtu te ti gibi, o zaman sukun üzerine mebni olur. Ve minhu, yine bu mazi fiillerindendir. Ni'me ve bi'se ve asa ve leyse fil asahhi. Esah görüşe göre bu dört fiil de yine fiili mazidendir. Ve emrun, bir de emir fiili vardır. Ve yu'rafu bi delaletihi ala talebi. Peki emir fiilini nasıl diğer fiillerden ayırt edeceğiz? Çünkü burada bir talebe delalet vardır. Ma kabulihi ya el muhatabeti, aynı zamanda muhataba, müfret müennes muhataba yasını kabul eder. Ve binauhu ale sukuni, emir normalde sukun üzerine mebni olur. Kedrib.
Örneğinde olduğu gibi illa el mu'telle, ancak emri hazırda mu'tel olanlar müstesne, faala hasfi ahirihi, mu'tel olan fiillerin emri hazırlarında ise lamel fiilinin hasfe gitmesiyle mebni olur. Kagzu, vahşe, vermi gibi ve nahve, bir de şunlar kuma ve kumu, yani tesniye cemisi ve kumi müfret müennes muhatabası ise faala hasfin nuni, nunun hasfı üzerine mebni olur ve minhu yine emri hazırdandır. Helumme fi lugati Temim, Beni Temim kabilesi helummeyi emir fiili olarak değerlendiriyor. Ve hati ve teala fil asahhi, esah görüşe göre hati kelimesi, teala kelimesi de yine emir fiili olarak değerlendiriyor. Ve mudari'un, bir de muzari olarak arkadaşlar fiilimiz var. Peki bu fiili muzari'yi nasıl tanıyacağız? Ve yu'rafu bilem, yani bir fiilin başına lem edatı dahil olmuşsa fiili muzari olduğunu anlayacağız. Ve iftitahuhu bi harfin min hurufi ne'eytu, bir de evvelinde ne'eytu harflerinden bir tanesi varsa fiili muzari olduğunu anlayacağız. Nahvu nakumu ve akumu ve yekumu ve tekumu gibi. Tabi her evvelinde nun, hemze, ya, ta olan fiil fiil muzari değildir.
Belê Seyda.
Ancak işte hemze mütekellim ifade ederse, ya gaybi ifade ederse, ta muhatabı ifade ederse, hemze mütekellim vahde ifade ederse dahil olmuş oldukları fiillerin fiil muzari olduğunu ifade
Belê Seyda.
edebilir. Biz de öyle anlarız. Ve yudammu evveluhu in kâne mâdihi rubaiyen. Fiil muzariden bahsediyoruz. Eğer mazisi dört harfli olursa fiil muzarinin muzarat harfi evveli zammelenir arkadaşlar. Ke yu dahricu ve yukrimu ve yuf. Evet. Ve yuftahu fi gayrihi. Evet. Ve pardon. Ve yuftahu fi gayrihi ama mazisi dörtlü değil de üçlü, beşli, altılı olursa muzarat harfi malum olarak bina edildiyse fethalanır arkadaşlar. Ke örneğimiz yedribu ve yectemi'u ve yestahricu ve yusekkenu ahiruhu ma'nunin nisveti, cemi müennes nunu bitiştiği zaman zaten fiilimiz mebni olur ve ahiri sükun üzerine olur. Sükun üzerine mebni olur daha doğrusu. Nahvu yeterabbasne, Ve illa ayet, yani örnek veriyor. Ve illa en ya'fune derken buradaki ya'fune kelimesi cem müennes olduğundan dolayı o en ne yapamamıştır? Onu nasb edip nunu götürememiştir. Daha ve yuftahu ma'a nunu tevkidi el mübaşireti, tekit nunu fiil muzariye dahil olursa, mübaşir olursa lafzen ve takdiren, lafzen ve takdiren dahi olsa bitişirse yine fiil muzari ne olur? Müfretlerde fetha üzerine mebni olur. Cemilerde damme üzerine mebni olur. Müfret müennes muhatabada ise kesre üzerine mebni olur. Nahvu le tublevun le yumbezenne de olduğu gibi ve yu'rabu fî ma'ada zâlike, bunun dışındaki yerlerde ise fiil muzari mureb olur. Müfretlerde ref haleti damme, nasb haleti fetha, cezm haleti sahihlerde harekenin hasfiyle olur. İlletlerde ise lamel fiilinin hasfiyle olur. Tesniyelerde, cemilerde ise ref haleti nunla nasb ve cezim haleti de nunun hasfiyle olur. Zaten cemi müennesler de ise mebnidir. İrab oraya icra edilemez.
Değil Seyda.
Ve yu'rabu fî ma'da zâlike nahvu yekûmu zeydun ve lâ tettebi'ânni letublevunne fe imma terayinne ve lâ evet yesuddenneke gibi örneklerle İbn Hişam metinde ne yaptı Ahmet? Örneklendirdi. Şimdi şerhte de ne yapacak? Detaylı bir şekilde bilgi.
Vereceksin.
Ahmet kahvem soğumasın diye kusura bakma.
Estağfurullah Seyda.
Şarih Hazretleri yine tabi <clears throat> İbn Hişam lemma feragtu min zikri alamatil ismi, ne zaman ki ismin alametlerini zikrettim, yani işte zikri daha doğrusu sona erdi ve beyanı inkisamihi ile mu'rebin ve mebniyin kısımlarından bahsettik. Ve beyanı inkisamil mebniyi minhu ile meksurin ve meftuhin ve mazmumin ve mevkufin, işte mebninin de kısımları vardı. Onlardan bahsettik. Şera'tu fi zikri, neye başladık? Zikri fiili, fiilin zikrine başladık. Fezekertu, şöyle zikrettim. Ennehu yenkasimu ila selaset aksamin. Fiil üçe ayrılır dedim.
Madin ve mudari'in ve emrin diye üçe ayırdık. Ve zekertu li kulli vahidin minha alametehu, her birinin alametinden bahsettik. Eddallet aleyhi, kendisine delalet eden, yani mazinin mazi olduğunu, muzarinin muzari olduğu, emrin emir olduğuna delalet eden alametlerinden bahsettik. Ve hukmehu es-sabite lehu, ve hükümlerinden bahsettik. İşte fiil muzari murebdir. Emir sükun üzerine mebnidir. Mazi fetha üzerine mebnidir. Min binain ve yarabin. Bunlardan bahsettik.
Evet Seyyidina.
El madi alametuhu ve hukmuhu. Fiil maziden bahsedecek ve yani fiil maziden bahsedecek derken neyinden bahsedecek Ahmet? Alametlerinden bahsedecek. Bir de hükmünü ne yapacak bize?
Tarif edecek, anlatacak Seyyidina.
Ve beda'tu min zalike bil madi. Yani ben maziyle başladım. Fezekertu enne alametehu ve şunu zikrettim. Mazinin alameti şudur. En yakbele ta'et te'enisi es-sakinete. Sakin olan ta'et te'enisi ne yapmasıdır? Kabul etmesidir.
Etmesidir.
Kâme ve ka'ade örneklerinde olduğu gibi. Tekulu kâmet ve ka'adet ve enne hukmehu fil asli el bina'u alel fethi, asılda bunun hükmü fetha üzerine mebni olmaktır. Kema messelna, örneklerde verdiğimiz gibi. Vakat yahrucu anhu ile dammi, bazen fetha üzeri mebni olmaktan damme üzeri mebni olmaya ne yapar? Çıkar.
Evet Seyyidina.
Bu da ne zaman olur? Ve zâlike izâ ittasalet bihi vavul cemaati. O da cemaat vavı kendisine bitişirse ke kavlike kâmû ve ka'adû, damme üzerine mebni olmuş oluyor. Ev ile sükûni veya sükun üzerine mebni olur. Ve zâlike izâ ittasale bihi ed-damirul merfu'u el mutaharriku. Merfu mutaharrik damir kendisine bitiştiği zaman ke kavlike kumtu ve ka'adtu ve kumna ve ka'adna ve nisvetu kumna ve ka'adna gibi örneklerde olduğu gibi.
Evet Seyyidina.
Ve telahhasa min zâlike, bu anlattıklarımızdan özet olarak şu hulasa, şu özet ortaya çıktı. Enne lehu selase halatin, yani mazinin üç hali vardır. Evet, o hallerden bedel eddammi vel fethi ve sukuni ve kad beyyentu zâlike, bunu da ben açıkladım. Ve lemme kâne minel ef'ali el madiyeti ma uhtulife fi fi'aliyetihi. Tabi mazi fiillerden bahsedince tabii ki hepsi muttefakun aleyh değildir. Bazı fiil mazi oluşunda ihtilaf edilen kelimeler de var. Onlara değinmeden geçemeyiz. Nasastu aleyhi ve nebbehtu ala ennel asahha fi'aliyetuhu ve delil olarak delillendirdim ki bunların fiil mazi olduğunu tembih etmişimdir esah görüşe göre. Ve huve erba'u kelimatin, bunlar da dört kelimedir. Ni'me ve bi'se ve asa ve leyse.
Evet. Yani.
Devam ediyor muyuz Ahmet?
Selam bu kısma da bakmıştım. Devam edebiliriz uygun görürseniz. Kalalım derseniz kalabiliriz.
Yok, baktıysan biraz da okuyalım.
Tamam Selam.
Zikrul hilafi fi fialiyeti ni'me ve bi'se ve asa ve leyse. Bu konuda yani bu dört kelimenin fiil mi isim mi olduğuna dair hilafı beyan edeceğiz. Ama bize göre asıl bunlar fiildir.
Evet Selam.
Emme ni'me ve bi'se, ni'me ve bi'se'ye gelince fezehebe el ferra'u, İmam Ferra şu görüşü benimsemiştir. Tabi onunla beraber ve cemaatun minel kufiyyine, Kufelilerden bir ulema topluluğu ile ennehuma ismani demişlerdir. Bunlar isimdir. Peki delili nedir?
Evet Selam.
Vestedellu ala zalike bi duhuli harfil cerri aleyhima. Demişler ki kardeş buraya harfi cer dahil oluyor. Harfi cer de isme dahil olur. Dolayısıyla bunlar isimdir. Fi kavli ba'dihim, bazıların sözünü kendilerine delil olarak getirmişler. Vakat evet bu şire bi bintin vallahi ma hiye bi ni'me el veledu derken bu cümledeki ni'me kelimesine harfi cer dahil olmuştur ve dolayısıyla bunlar isim olduğunu iddia etmişlerdir. Ve kavli ahar, başka birilerinin söylemiş olduğu vakat sare ile mahbubetihi ala himarin bati'is seyri, yani birisi sevdiği bir kişiye doğru gitmiş ama Adamın o dönemde yavaş böyle bir affedersin eşekle gidiyormuş.
Yavaş bir. Mesela.
Uyuz bir eşek yani işe yaramayan, normalde insan sevdiğine gittiği zaman
Hızlı atlarla, bineklerle.
daha değil mi gitmesi gereken bir binek tercih etmesi lazım ama adamın bu demek ki yokmuş yani yokluk ne yapar bazen Ahmet insanı
Evet. Öyle mecbur kılar seni.
eşeğe de mahkum kılabilir. Ne demiş adam?
Evet.
Ni'me es-seyru ala bi'sel ayru. Yani ne güzel bir yolculuk ama kötü bir merkep üzerinde, kötü bir vasıta üzerinde yapılan ne güzel bir yolculuk diye bu ala kelimesi bi'seye dahil olmuş.
Evet.
Ve dolayısıyla bunlar isim olduğunu zannetmişler. Ve emme leyse'ye gelince fezehebe el farisiyyu fil Halebiyati isimli kitabında şu görüşü beyan etmiş.
Evet.
İle enneha harfu nefyin bi menzileti ma ennafiyeti. O demiş zaten bu leyse maynafiye gibi harftir. Ve tebi'ahu ale zalike Ebu Bekir bin Şukayr, bu alimde ona tabi olmuştur. O da harf olduğunu iddia etmiştir. Ve emme asa, asaya gelince fe zehebe el kufiyyune, Kufeliler şu görüşü benimsemişler. İle enneha harfu tereccin bi menzileti lealle, terecci harfidir.
Evet.
Lealle gibi. Ve tebi'ahum ale zalike İbn Serrac, İbn Serrac da ona tabi olmuş. Ve sahihu ennel erba'ate ef'alun, sahih görüşe göre bu dördü de fiildir. Bidelili ittisali ta'it tenisi es-sakineti bihinne, çünkü bunlara sakin olan, müenneslik alameti olan ta bitişiyor. Ke kavlihi aleyhissalatu vesselam, Hazreti Peygamber'in sözünde olduğu gibi men tevadda'a yevmel cum'ati, kim ki cuma günü abdest alırsa febiha ve ni'met, yani sünneti yerine getirmiş olur ve ruhsat, daha doğrusu ruhsatla amel etmiş olur.
Evet.
Ve ni'met ve ruhsat da nedir? Güzeldir. Normalde cuma günü herkes gusül alacak diye bir vacip veya bir zorlama olsaydı insanlar daha da sıkıntıya girebilirlerdi. Ve men ihtasele, ama gusül eden olursa fel guslu eftalu, ama gusül nedir?
Evet.
Daha faziletlidir. Temizlik daha iyidir. Burada nimet kelimesine ta dahil olmuştur ve biz fiil olduğunu iddia ediyoruz.
Evet.
Vel mana, mana şudur. Men tevedda yevmel cum'ati fe bir ruhseti ehaze. Yani ruhsatla amel etmiş olur. Ve ni'met ruhsatu el vudu.
Evet.
Yani abdest ne güzel bir ruhsattır. Kolaylaştırmıştır işi. Ve tekulu bi'setil mer'etu hammaletul hatab. Yani o Ümmü Cemile ne kadar kötü bir kadındır. Hazreti Peygamber'in geçtiği yollara dikenleri atıyor ki ayaklarına batsın, ona eziyet olsun. Ne kadar kötü bir kadındır. Ve leyset hindun, evet müflihatun derken leyset kelimesine tabi bitişmiş. Ve aset hindun en tezurena derken umulur ki Hint bizi ziyaret eder. Asat kelimesine ta dahil olmuş. Ve emme ma istedelle bihi el kufiyyun, peki onların delillerine gelince femuevvelun, biz onu tevil ediyoruz ala hasfil mevsufi ve sıfatihi. Orada hem mevsuf hem de sıfat hasfe gitmiştir. Ve ikameti ma'muli sıfatı mukameha, sıfatın mamulu onun yerine kaym olmuştur. Ve takdiru, bize göre takdir şudur. Ma hiye bi veledin mekulun fihi ni'me el veledu. Yani ba harfin cerrinden sonra veled, makul fi, o hepsi hasfe gitmiş. O ba ni'me kelimesine dahil olmuş. Ve ni'me es-seyru ala ayrin makulun fihi bi'sel ayru diye biz böyle tevil ediyoruz. Ve harful cerri fil hakikati innema dakhala ala ismin mahzufin. Bize göre hakikatta o harf cer mahzuf olan bir isme dahil olmuştur. Kema beyyenna, nasıl ki beyan ettik. Ve kema kâlel âkharu, başkası da şöyle demiş şairlerden. Vallahi ma leyli, Allah'a kasem ederekten başlamış, benim gecem değildir. Biname sahibuhu, yani benim geçirmiş olduğum gece sahibi uyuyan bir gece değil, yani gecede uyumadım onu demek istiyor. Ve la muhalitu elleyyani canibuhu, yani işte döşeğe uzanıp da canipleri böyle yumuşağa karışmış olan bir kişi de değil.
Evet.
Yani ne demek? Bu gece öyle bir sıkıntı yaşadım ki yatakla ne yapmadı? Taraflarım, vücudum buluşmadı.
Evet Seyhan.
Bir namedeki o ba name fiiline dahil olmuş. Şimdi namenin isim olduğunu mu iddia edelim diye ne yapıyoruz? Onlara bir cevap veriyoruz.
Evet Seyhan.
Ey bileylin mukalin fihi name sahibuhu. Böyle tevil ediyor.
Makulun fihi selam.
Makulun fihi afven. Makulun fihi name sahibuhu diye o ba harfi cerle fiil arasında bir takım takdirler ne yapıyoruz? Kelime takdiri yapıyoruz.
Öyle selam.